Bahçemizden topladığım, şimdi tam zamanı olan taze asma yaprağından nefis bir zeytinyağlı yaprak sarması tarifi ekliyorum. Yaprakları ilk önce sıcak suda 5 dakika kadar bekletip alın. 1,5 su bardağı pirince birazcık tuz ekleyin ve sıcak su ekleyip yarım saat bekletip süzün. Derin bir kaba pirinç, soğan, taze nane, maydanoz, kuru nane, kırmızı tatlı toz biber, kimyon, karabiber, zeytinyağı, domates salçası, biber salçası ekleyip elinizle karıştırın. Hazırladığımız içi yaprakların üzerine koyup yaprak ve iç bitene kadar gördüğünüz şekilde yaprakları sarın. Yaprak sarması bittikten sonra uygun bir tencerenin alt kısmına 2 tane yaprak koyun ve videoda gördüğünüz şekilde tencereyi birazcık eğip bütün sardığımız yaprakları sıkı bir şekilde dizin. Tencere dolana kadar aynı işlemi uygulayın. Üzerine birazcık tuz, bir tane limonun suyu, zeytinyağı ve sıcak su ekleyip kaynadıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 45 dakika kadar pişirin. Ocağın altını kapattıktan sonra yarım saat dinlendirip ters çevirip servis yapabilirsiniz. Nefis lezzetli yaprak sarmamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.